Bak şimdi bak bak. Bak kediler nasıl çıkacak. Pisi. Pisi neredesiniz pisi? Bak bir tanesi çıktı kapıya. Gel pisi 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 pisi. Çok mu acıkmışsınız? Gel. Evet gel gel. Ay çok mu acıkmışsınız? Gelin bakalım gelin. Tamam. Geldim ben gelin. Gelin oy pisiler gelin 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 gelin. Pisi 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 pisi. Tamam çekilin ben geleyim. Ama bir yol aç tabii yol aç. Bak şimdi buna bakın, buna dikkat edin bakın. Şuna dikkat edin bakın şuna şuna. Bak. Bak. Dur markayı göstermeyelim. Ah. Hadi gelin bakalım. Bir sürü bir sürü bir sürü yavru kediler var bir sürü. Hadi yiyin bakalım bak. Al. Bak. Tamam alın. Hadi yiyin. Tamam bak o aldı götürdü. Bak dedim ona dikkat edin bakın. Koca bir tane aldı götürdü bak. Neyse ben bunlara ciğeri dağıtayım. Hayırlar hepinizin hayrı olsun inşallah.